Merhaba, yine bir nevi sohbetteyiz. Yine Süleyman ve ben Füsun Saka, Süleyman Karan.
Ben de dış ses.
Dış sesimiz de yanımızda bu sefer. Stalker. Şimdi aslında e, bence eskiden de vardı, şimdi acayip bir şekilde yaygın. Ben de stalker'ım. Yani evet ben bir gazetecinin, gazeteci ruhu taşıyan birinin bundan çok da sıyrılabileceğine de inanmıyorum. E, birisine yapabilirsin, birilerine yapabilirsin.
Hı,
Ya da hayatın tümüne yaptığında zaten araştırmacı, her şeye ilgilenen alanında gazeteci de oluyorsun ama duygusal olarak stalker olmak hastalıklı bir şey olarak görülüyor. Bağımlılık, takıntı. Dış sesimiz buna ne der?
Gazetecilikle onun bağlantısını ben kuramadım.
Ben kurdum.
Ben de dedim gazeteci ruhu yok mu acaba dedim. Çünkü gerçekten hiç bakmıyorum ama var arkadaşlarım WhatsApp'a kaçta girdi, kaçta çıktı, o girdi, o çıktı.
İşte evet. Evet, evet, evet.
Hayatta ben ona nasıl bakıldığını bilmiyorum. Ben o zaman iyi gazeteci değilim.
Hayır şöyle, e, ben gerçekten yine iddia ediyorum. Öyle kaşlarını çattın ama gerçekten gazeteciler e, takıldıkları konular, araştırdıkları anlamında, ilgili oldukları konuda o şekilde ya stalker e, şeyini tabii ki oraya yönlendirmek istemiyorum ama o kadar ilgili oluyorlar. O anlamda söylüyorum. O kadar ilgili olacaksın konuya. Yani şimdi sen e, bir istihbarat muhabiriysen e, ve ilgilendiğin o e, işte ne bileyim bir olay e, söyleyemeyeceğim ama e, hadi Sedat Peker'le ilgileniyorsun bütün olayıyla.
hı,
Eğer sen onun inini dibini dakikasını araştırmıyorsan, geçmişine yönelik araştırmalar yapmıyorsan ve onu izlemiyorsan sürekli oradan çok da büyük bir şey çıkaramazsın. O ancak böyle duyma bilgilerle falan olur.
Evet. Sedat Peker'le WhatsApp takibini
Mesela birleştirdim.
hı.
birleştirdik.
Aynen benim beynim birleştirdi.
Süleyman Bey ne diyorlar bu konuda çok
Hı.
Süleyman Bey şu anda algılamaya çalışıyor bir stalker.
merak ediyorum. Bakışlar, bakışlar.
Şimdi
Ben bakan biriyim. Ben bakarım.
ya o tamam
Yani şöyle takıldığım herhangi bir şeye de bakarım. Öyle biriyim yani. Dış ses bunu çok iyi biliyor.
ya şöyle bir şey şimdi diyelim sosyal medyada ya da işte dijital dijital dünyada ben de bir sürü şey merak ettiğim için bakarım ama yani American Scientific'e bakarım şimdi bu herhalde
Hı. Evet evet sosyal medya. Hı. Hı hı. Hı hı.
Ha.
stalk değil veyahut işte e, ya, ya da şey işte diyelim ki uyduruyorum Fatih Altaylı'nın bilim programlarına bakarım.
<laughs> Onun bundan bir zararı yok. Hı. Hı.
Bu da stalk değil bu ilgiyle falan ilgili.
Yok, o yani Fatih Altaylı ne yapmış?
Ha, tek bir kişinin ne yaptığına ilişkin şeye de bakarım.
Hı.
Söz gelimi Meral Akşener'e bu ara bakarım çünkü Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren bence çok saçma sapan şeyler konuştuğu için bakarım.
Hı. Ama çok aklileştirdin durumu tabii ki böyle diyerek.
Ha, bu, bu, bunu ben hani ha, dışarıda tutma.
Dışarıda tutuyorsun çünkü bunu stalklamak değil.
Evet, o zaman herkes stalker olur gibi bir sorun çıkar ortaya.
Aslında biz e, yok yani hepimiz ilgi budalası mı olduk gibi hepimiz stalker mı?
Ha.
Evet böyle bir şey var.
Hmm.
Yani e, Bazıları arkadaşlarını gerçekten yapıyor bunu. İşte onlar dün neredeydiler? Bunlar ki o da onun gibi bir şey.
Ha tamam o tamam.
Sadece sevgilin olan e, ya işte yani kadın ya da erkek fark etmez bu. Onlar da yapıyor, kadınlar da yapıyor. E, onun böyle 24 saatini gözlemek, o o ne yapmış orada falan gibi.
Ama zaten o gör diye paylaşıyor.
Hani bunun dışında da ama hayır. Şimdi e, sen herkesi 24 saatine bakmazsın sosyal medya sen derken yani normalde ha, 24 saatini kimsenin e, ne yaptı diye bakmazsın.
Yani bu hiç bakmam yok. Ha, yani ben hiç bakmam işte.
Ama şimdi birçok insan bunu yapıyor. Gerçekten yapıyor. Yani bilmem kimler Eceler oradaydı. Dün gece oradaydı, bugün de buradaydılar. Şuradan da yayın yaptılar. Bu da aslında öyle yani onu merakla bakmak. Oradan e, o merakını gidermeye çalışmak. Onu stalker yani yoksa hı, hı hı, evet.
Bence bak şu olabilir bizim için stalker. Ya yaptığımız stalkerlıksa e, diyelim ki bu programı çekiyoruz ve kimler beğendiye bakıyorsak bence bu stalk tarafı olabilir işin. Ha, hangi arkadaşlarım beğenmiş ya da ne bileyim benim hoşuma giden hangi kadın beğenmiş, senin hoşuna giden hangi uydurarak söyle.
Eğer kimler ha bu da bir bu daha tabii ki light light stalker.
Bu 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 daha belki ma- ha, mantıklı ama bizim bahsedeceğimiz herhalde akıl dışı ve daha çok kadın erkek ilişkisi ve arkadaşlık ilişkilerde ilgilendiren
Evet. Hı. Akıl dışı. Arkadaşlığa pek girmez öyle bir şey.
Yani ne zaman girdi WhatsApp'a, o ne zaman girdi Instagram'a, o.
o ya da paylaşımımı kim like'ladı kim aslında arkadaşlığa da giriyor.
Evet.
İlişki değil mesela bir sürü genç insan aa beğenmemiş niye beğenmedin tartışmasını yapabiliyor.
Hı. Ama bu beğenmemiş, niye beğenmediğini ben e, hiç yapmıyorum diyen bir kişi çıksın karşıma asla inanmam.
Ben hiç dile getirmedim böyle bir şey mesela.
Dile getirme, hiç inanmam.
Hayır diyorsun ki yani uyuz oluyorsundur.
Yani bakıyordur, uyuz oluyordur, bakıyordur ki herkeste bu var. Bunu ben çok duyuyorum. Kendimde de yaşıyorum, çok da duyuyorum. Ya bunu yok ya hiç ben bunu yok, yükledim.
Yani
Hani bunu bir, niye buraya yüklüyorsun?
hı,
Albüm gibi kullanıyorsundur, o da ayrı.
tamam.
Ama albüm gibi kullanmıyorsan eğer ya da albüm gibi kullanıyorsan ve o insanları kendi içine kabul ettiysen onlarla bir etkileşime girmek için.
Sorun şu kızıyor musun?
Ya kızsan ne olur zaten?
Hayır şöyle bir fark olur.
Hı,
Duygusal bir tepki olur. Bence stalkerlıkta şu var.
hı, hı.
İşin bir duygusal motivasyonu var öncelikle. Hani şu şu dediğimizde ya bak beğenilmiyoruz, yeterince beğenilmiyoruz, ne yapalım diye tartıştığımızda bence bu tarif ettiğimiz stalkerlık olmuyor.
Tabii ki. Değil, değil.
Bu ticari bir bakış ya da işte gazeteci bakışı her neyse onun adı öyle bir şey oluyor.
Tabii. Hı hı.
Ama vay şerefsiz bu beni beğenmedi. Ulan bu kadar yıllık arkadaşım beğenmedi. Benim karım beğenmedi. Beni beni işte sevgilim beğenmediye dönüyorsa iş işte bu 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 artık ruh hastalığına doğru
İşte evet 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 aynen böyle. Benim bak dönüyor, dönüyor ama o. Ya ruh hastalığı dediğin şey de mide hastalığı gibi bir şey. İnsan dönem dönem yakalanabilir.
sanki stalker'mış gibi konuşuyorsun.
Hayır, ben e, ben sadece kabul, hayır aklamıyorum.
<laughs> Kendini aklar gibi.
Ben hayatı survive edebilmeye bağlıyorum o stalkerlığı.
Peki.
O durumu survive edebilmek için sen bunu yapıyorsun. Yani e, Sadece daha rahat kabul eden biriyim. Ben bakarım.
Hı hı.
Bu dediklerini de yaparım. Yani evet ya o da beni beğenmemiş. Kesinlikle yaparım.
İtiraf et ya.
Evet.
Ben bir stalker'ım de.
Mesela ben bir stalker'ım eğer öyleyse.
Hı.
Ama e, yani ya, benim bir tane stalker arkadaşım vardı gerçekten. E, yani bunu da dinlemeyeceği için de rahatlıkla da söylüyorum. E,
Hem stalker hem bunu dinlemeyecek mi diyorsun?
yok.
Ha, iyi.
Buraya değil şeyi.
Ha.
Başka mecralarda. E, bizle otururdu böyle şarap içiyoruz, yemek yiyoruz. O otururdu önünde bir defteri vardı gerçekten. Yani şey not defteri.
Ha.
Sürekli telefona bakardı böyle. Senden de telefonunu istiyor. Bir WhatsApp e, o kişi varsa senin WhatsApp'ında onların sürekli karşılaştırarak yazardı.
Hı.
Ama burada hiç olamazdı o yüzden. Anladın mı?
Ha. Şöyle belki tarif etmek daha iyi olabilir.
Hı.
Şeye dönelim geçmiş. Yani sosyal medya yoktu.
Yok, evet.
Şimdi televizyon vardan başlayalım. Daha geriye gidemeyeceğimiz için ve bilmediğimiz için o zaman nasıl takipçi ve deli takipçilik vardı.
Hı. Hı hı. Hı.
Büyük olasılıkla cidden fiziki takip yapanlar vardı.
Büyük ihtimal öyle.
Onu bilemiyoruz.
Hı.
Yani ya da bilsek de hani şu an önemli değil.
Bilsek de şey yapamıyoruz.
Ama şöyle düşün.
Hı.
Bak mesela Emel Sayın ekrana çıktığında bizim kuşağın anne babalarında yani annelerde mesela bir stalkerlık şeyi vardı.
Evet, evet, evet. Ne?
Nasıl baktığını, herifin nasıl baktığına bakmak.
Ha.
Olabilir.
Ha, bir örnek
Bilmiyorum.
Ha.
veriyorum.
Hı.
Yani filmlerde Filiz Akın'a nasıl baktığına bakmak. Bir örnek olarak söylüyorum.
Hı hı.
Veyahut bayram ziyaretinde gittiğinde çok yakın akraba olmayan bir kadına nasıl baktığına bakmak.
Ya da onunla nasıl sohbet ediyor, ne düzlemde
Ha, evet, evet.
Hı.
gidiyor sohbet.
Bu tabii bizim daha şehirli kuşakta kadın açısından böyle bir stalkerlık olduğunu ben biliyorum.
Hı. Hı hı.
Yani bizim şeyden bir ölçüde biliyorum.
Hı hı.
Bizim ahaliden ama büyük olasılıkla bu köy tarafında ya da kırsal kesimde e, erkek tarafında daha ağırlıklı oluyor olabilir.
Orada kolay oluyordur. Hı.
Yani ha, evet
Daha kolay da oluyordur o zaman için. Ama ben sosyal medyanın yükselişiyle stalkerlığın daha çok kendi hani vücut bulduğunu.
tabii tabii
Öbür türlü eskiden o insanlar takıntılı diye bildiklerimiz
pencere vardı ya da
pencere teyzeleri var.
ha işte pencere
Ha, tabii
Yani
teyzeleri mesela
tabii.
onlar bütün mahalleye yani cinayet de işlense onlar o bilir
ha
Tabii.
yani bunu kime soracağını bilirsin.
işte o pencere şimdi burada
Hı.
Tabii.
Evet.
cep telefonu.
Şimdi senin penceren burada. Ee, bu hiç yanından ayrılmıyor. Ee,
Zaten dinleniyoruz hep. Yani de ki şuraya gitmek istiyorum de direkt reklamları geliyor.
tabii. Ha mesela e, evet bir markadan bahsediyorsunuz. Zaten stalker bu.
Tabii. Tabii tabii.
Bu yani.
Yani bir de şu var, programlar var ki ben onları mesela bir bakıyorsun takipçi sayın, takipçi sayın kadar konuş bir kere sen
Hı.
Hmm.
yani öyle.
Takipçin yoksa sen de yoksun.
Takip, takipçi sayındaki eksilmeye Ne?
Hı.
Kimler gitti diye bulabileceğim programlar var.
Var.
Veya ben senin telefonunda nasıl kayıtlıyım diye program. Bunlar zaten programlar da stalker'a teşvik eden şeyler, yönlendiriyor yani.
Ama zaten onlar yönlendiriyor. Evet. E, neydi? Ne kontaktı o? Bir şey kontakt o.
Hmm.
E, gerçekten ama öyle korkunç e, isimlendirilmiş olduğu şeyler var ki. O, o doğru.
Nasıl?
Mesela diyelim ki o programa girdin. Mine Türkili'ni kimler nasıl yazmış?
Hadi ya.
Hepsi görülüyor, çıkıyor böyle çatır çatır çatır.
Hı.
İşte yani şimdi bu nedir? Ne işin var? Niye ben bileyim senin beni nasıl kaydettiğini?
Ama ben merak ederim.
E, çünkü ama sen de bunun için zaten
Hadi.
Ben ederim gerçekten.
oradasın. Biraz da bunun için burada değil miyiz?
İşte evet ben bunu yadsıyamam yani.
Evet.
Yani bize
Evet.
Yadsımam zaten de.
hakaret eden de olacak, seven de olacak, rezilliğimizi ortaya çıkartan da olacak.
Hı.
Her insanın bir rezilliği de vardır. Bir gün her, hepimiz bir 15 dakika rezil olacağız yani. Bu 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 kural yani böyle olmak zorunda çünkü bu topa girmişsin.
Belki de evet olacağız. Evet.
Ama benim bahsetmek istediğim stalkerlık şöyle bir stalkerlık daha çok.
Ne?
Bu daha çok nedense karşı cinste olan bir şey olduğu için ben öyle görüyor olabilirim.
Yo benim hem cinsinde bir arkadaşım beni beğenmediği için söyledim sana.
Ha, ha.
Ee, Dedim yani beğenmiyordu eskiden, beğen şimdi beğeniyordu eskiden, şimdi beğenmiyor dedim.
Evet.
Onu biliyorsun evet.
Oluyor. Evet oluyor. Bende de var o.
O, ha, o oluyor.
Bende de var.
Hem cins de oluyor yani karşı cins değil.
Şunu demek istedim daha çok. Mesela şu soruyu diyelim burada muhabbet ediyoruz ve 20 dakika geçti, 30 dakika geçti.
Tabii tabii bende. Hı. Evet.
Artık konuşacak bir numara da kalmamış. Bunları daha çok e, ikili ilişkiler için söylüyorum.
Hı.
Kadın erkek, kadın işte e, üçüncü cins neyse falan filan.
Hı. Evet.
Ne düşünüyorsun sorusunu soran mesela stalker'ın başlangıç noktasını ben böyle düşünüyorum.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Hani orada bir tane şeyden hatırladığım, Leman'dan ya da şeyden hatırladığım bir şey var. Bir cevabı var.
Hı.
Bilmem nenin organını düşünüyorum diyor düşünce balonunda.
Hı. Evet.
Tamam mı?
Hı.
Şimdi bu hikayeyle yani her şeyle egemen olma hikayesi bence stalkerlık.
Ya değil ama bak insan sorabilir. Şimdi sen de burada ne kadar zor ilişki insanısın o zaman. Yani şimdi burada oturuyorken e, daldığın bir zamanda diyelim ki ben sana ne düşünüyorsun dediğimde bu stalkerlığın en başına mı gidiyor?
Bu yok hayır şöyle bu geleneksel olarak tekrarlanan bir şey olduğunda demek istedim.
Hı.
Yani düşün 5 yıllık sevgilisin tamam mı?
Evet. Herkes farklı şeyler düşünecek doğal olarak.
Ko ya tabii ki hani seni yani zaten senin suratını görüyor.
Her dakika birbirini düşünmüyorsun maalesef.
Seni niye düşünsün şimdi? Yani başka bir şey düşün. Bu illa şey de değil. Başka bir kadın değil.
Kadını düşünmek değil.
Ya belki gergedan düşünüyor o an. Ya da ne bileyim uyduruyorum.
Hı hı.
Ulan bu kuantum gerçekten de elektron orada da görünüyor mu diye taktı kafayı herif.
Evet, evet.
Bilemezsin ki. Şimdi buradan başlayan bir hikaye şöyle devam ediyor.
Bunda ortaksan genelde bir de şey var değil mi?
Hı.
Bunu engellemek için birbirini arkadaş yapmamak olabilir. Böyle bir şey Türkiye'de mümkün değil.
Maalesef.
Yani iki tarafta birbirini paralar. Buradan kimi beğendin, kime ne yazdın, ne yaptın, ne ettiğini izlemek. Bence stalk hikayesi buradan başlıyor. Bunun üzerine gelişen onun beğeneceği paylaşımlar yapmak. Bunu mesela erkeklerde bence e, birçok gençler yapıyor. Yani hormonları yüksek.
Hı.
Bir de hormonsuz kalmış bunaklar yapıyor. Bu ikisi
Ne, ne yapıyorlar?
onun hoşlanacağı şekilde bir şey yaz, paylaşım yapmak.
E ama yazık zaten seninle ilgilenmiyor.
Bir de çok laflar paylaşılıyor ya.
Şiir gibi adamlar
Evet.
Ha işte tamam bu bunu bak bu da stalk bence.
yapıyor bunu. Hı. Hı.
Çünkü bu aslında bir yönlendirmeye çalışma şeyi.
Kendine yönlendiriyor oradaki çalışıyor. Ha.
Çünkü takip ediyor, bir karakter çıkartıyor. Uyduruyorum ha kız solcu mu?
Evet.
Sol memedeki ne sol memenin altındaki cevahir diye iğrenç bir şiiri var ya Nazım'ın.
Ya
Ha, var
Ha,
ben hiç
evet.
ha, yani bir garip çok abuk bana çok abuk gelir, çok itici gelir.
devamını bile istemem. Hı. Evet.
Bunu çok görürsünüz mesela.
Hı hı.
Bu bir örnektir. Bununla başlayan bir stalk hikayesi başlayabiliyor.
Hı.
Ya da bir şey, e, söyle adını.
Yani gör beni diyor orada.
Evet.
Gör beni, gör beni, ha gör beni diyor.
Beni gör ama yani başkalarına yönelmesin bu şey.
Şimdi eğer ki o kişinin diyelim 20 yaşında genç yaptı bunu. Sevgilisi varsa bunu niye yaptığını zaten biliyor.
Hı.
Şerefsizi tanıyor çünkü artık tamam mı?
Ama öbürünü öbüründe bilinmiyor mu?
Bak bir kavga çıkıyor oradan tamam mı?
Hı. Hı hı.
Hatta bazen ben şeye bile denk geliyorum. Sevgili kavgasını ben şeyde gördüm. Facebook'ta gördüm. Bunu niye paylaştığınla başlayan, sen ben senin derdini bilmiyorum muyum adi diye devam eden falan dönen bir şey.
İyi ki değil yapamıyoruz orada bir şey diyeceğim ama.
Or ha bu tabii gençlik şeyi yani bunu mesela biz yapamayız tabii.
Hı. Tabii. Hı.
Biz başka türlü yaparız bunu.
Evet. Düşünsene bizim orada böyle yaptığımızı birbirimize.
Beynini ye. Hayır onu bırakırsın fiziken yani oturduğun yerde eski usul beynini yersin değil mi?
Hı. Evet, evet tabii ki.
İşte bence stalk hikayesi böyle bir hikaye. Bunun gelişmiş hali de şu.
Hı.
Bunu nasıl ta şey yani kendimden örnek vereceğim de tam örnek vermeden vermeye <laughs> çalışmak istedim ya anlaşılmasın diye.
Evet. Hı.
E, beni nasıl seviyorsun sorusu.
Evet.
Şimdi bu mesela bir soru değil aslında değil mi? Bu bir deney şey quiz. Quiz yapıyor.
Evet de yani beni nasıl seviyorsun?
Bu bir mesela bu da bir stalk bence quiz.
Hı.
Sürekli karşındakinin sevgisini denetlemek bir stalker muhabbeti. Bunu çeşitli şeylerde yapabiliyorsun.
İşte takıntılılık zaten oradan gelen bir şey.
Önce evet, evet.
Temel o.
Evet.
Yani takıntılı kişilikte e, bir de mesela ben kendi açımdan söyleyeyim. Sen çok entelektüel e, tarafından ele alıyorsun.
Ya kabalaşmak istemedim yoksa çok iğrendiğim bir konu yani.
E, kabalaşmak istemiyorsun çünkü bayağı evet iğrendiğim ama ben mesela önem verdiğim zaman birine bir erkeğe diyelim öyle bir ilişki içinde O stalker e, olmaya çok yatkın biriyim.
Hı.
Ya o duyguların içine çok çabuk giriyorum. Hele de ona çok güvenemiyorsam.
E, bir self utanma yaşamıyor musun bunu yaparken?
Ya yaşasam ne olur aynısını yapacağım için e, o zaten böyle mide bulantısı dediğin şey.
Ona onu yaşatan utansın diyormuşum ben buradan bir arabesk laf
E, yüzsüzlük. Evet, ha, aynen. Yüzsüzlük olabilir.
Evet.
ediyorum.
Bana onu yaşatan utansın.
Ha bu, ha bu kadar da şey, bu kadar çirkefleşebilirim diyorsun.
Yani hayır içinde yaşadığın için hepsini zaten.
Peki bu mülkiyet altına al, yani tapulamak değil mi bir şekilde?
Yok, hayır. Gerçekten.
Örnek ver. Bak peki tamam bir ör, ör- örnek ver.
Ha. Hayır, o değil hani içindekini biliyorum. Nasıl örnek vereyim?
Yani mesela neyini e, denetledin? Denetleme diyelim biz bu stalk işine denetleme diyelim.
Tamam, e, neyini denetledim? E, çok eski bir zamandı. Instagram yeni daha şey olmuştu, e, ortadaydı yani.
Aha. Hmm.
Yeni yeni giriyorduk. E, kimleri eklemiş? O zaman bir de kimlerin fotoğrafını beğendi vardı. Yani şimdi bilmiyorum.
Ha, e net stalker'sın.
Öyle tabii ki. Ne zannettin? Ondan sonra kimleri beğenmiş, kimlerin fotoğrafını beğenmiş benim için çok önemliydi. Ama çok yere ulaştım orada.
Ne gibi yerlere ulaştın?
Bayağı güzel yerlere ulaştım.
Dedektiflik yaptın yani.
Evet ben öyle biriyim zaten. Yani onu tamam o iğrendiğin insan tipi benim.
Ha, tam bahsettiğim hikayeyi tarif ettin biliyor musun? Bu aslında.
<laughs> Ya öyle bir şey.
Ki ne kazandırdı bu sana?
E, evet yani
Ayrıldım.
Yani huzursuzluk.
Evet.
Niye keyfini kaçırdın?
Ne yapacağım öyle devam edemem ki ben. Yani
Yani onu takip etmeni anlayamadın mı?
yok. <laughs> Onu anlayamadım.
Orada da bir soru işareti var.
Gerçekten anlayamadım. Evet.
şöyle düşündüğümüzde şunu anlamak için soruyorum.
Tabii.
E, 8 tane kadını herhalde kadından bahsediyoruz değil mi beğendi? Erkekten bahsetmiyoruz.
<laughs> Yok erkeklerle ilgilenmiyorum.
Tamam.
Yani hı.
Bildik yani kadın erkek ilişkisindeki stalker'sın sen.
Erkek ilişkisi evet aynen. O öyle yaptım.
Bunların hepsini cinsel olarak mı beğendiğini düşündüğün için ayrıldın? E, ne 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 neden neden?
Yok ben e, hayır hepsini değil. Ben bir şey yakaladım. Aradığım bir şey vardı onu buldum. Yani buldum. Ve bunun için de hani böyle gidip e, dedektif tutmadım, arkadan bir şey yapmadım, e, özel sorguya çekmedim.
Süleyman Şaşkın.
Buldum. Ben çok iyi bulurum ama yani dış ses bilir.
Tamam bulur. Bu, bu dış ses bilir de peki o zaman sen zaten yani kıskanç birisin değil mi?
Çok iyi bulurum. Hı. E, aslında o da değil.
Nesin?
Kıskanç mıyım ben?
E daha ne <laughs> daha ne olsun ya?
Kıskançmışım.
Yani başka bir açıklaması olabilir mi?
E, yo olabilir tabii ki. Kendini güvende hissetmemek, survive edebilmek dedim ya survive edebilmeyi.
Söyle.
Yani içeriğini düşün.
Kendi güvenliğini sağlamak mı?
Kendi ilişki içindeki kendi güvenliğini, kendi güvensiz hissettiğin alanda e, aslında nerede bulunuyorum?
Sen rekabetten korkan bir tip değilsin ki.
Hiç değilim.
E peki?
Ee, Bazen hayatta bazı şeyler insanı <laughs> evet
Yani nar getiriyorsun adama nar uygulaması var yani.
yani yok hayır alakası bile yok.
O onu beğenmeyeceğim, bunu beğenmeyeceğim.
Hiç anlamadım.
E Nasıl anlamayayım?
Onu beğenmeyeceksin değil. O öyle bir şey oluyorsa ben bunu bilirim, bitiririm anlamında. Çünkü hiç kabul edilmeyen bir şey. Yani senin şüphelerin olabilir.
Şimdi ha şüphe bak.
Hı.
Biraz önceki tarifinde iki şey var. Biri bazı yok yok anlamaya har cidden anlamaya çalışıyorum çünkü ürkütücü bir durum.
Bu da beni şey çıkarıyor sürekli. Ha. Ha. Evet.
Ee, biri belli kadınları beğenmek.
Hı.
Bu huylandırdı seni.
Evet.
Çünkü burada bir şey yok, ispatın yok.
Hı. Ha, yok.
Dedektifliğe başladın. Bir şey yakaladın.
Yani çok uğraşmadım.
Bir şey yakaladın.
Evet. Ha, evet bir şey yakaladım.
Ya, uğraşmışsın ki yakalamışsın.
Hayır, uğraşmam gerekmiyor.
Denk geldi.
Ben bütün verileri çok iyi toplayabilen biriyim.
Peki. Tamam.
Evet gerçekten. Şu odada birbirini tanımayan 7 kişi olsun, içlerinde 2 kişi beraber olsun.
Peki, tamam. Peki.
Bir saat oturmama bağlı.
Peki.
Öyle bir şey.
Bunu her arkadaşına değil sadece partnerlerine
Yok arkadaş, evet arkadaşlarım hani o kategoriye girmiyorlar.
yapıyorsun. Peki şunu da yapıyor musun?
Hı,
Bu mesela biraz işin şeyi artık delilik noktasına doğru evrildiği yerden söylüyorum.
tamam.
Kadınlar daha çok yapıyor diye düşünüyorum. Kadın düşmanlığından falan değil öyle olabilir.
Bence erkekler de en az bizim kadar yapıyor.
Yap, ne yapıldığından bahsedeyim şu.
Ha.
E, vay Mine niye benim işte şeyimi beğenmemiş? Vay Füsun neden benim şeyimi like'lamamış? Vay benim sevmediğim o, o, o pis kadınla niye yazışmış hikayesi.
Ay, yok.
Mesela bence ikinci ve ruh hastalığına işte giden evre.
E, Yok o evet o çocuk ilkokul beşte bile zor bence o dediğin.
Hani bu herkese hegeman olayım. Ama bu çok yaygın biliyorsun.
Yok bilmiyorum.
Ha, kadınlar arasında benim bildiğim çok yaygın bu.
Bence öyle öyle mi? Ben
Bilmiyorum ben.
Bu Z kuşağında daha çok böyle diyeyim o zaman.
onu bilmiyorum gerçekten. Ha o öyledir.
Ha, evet.
Yani onların yaşı bize uzak olduğu için bilmiyoruz o zaman öyle diyelim.
Ha.
Çünkü gerçekten bu dediğin başka bir şeye hizmet ediyor yani davranış içinde.
Ama oradan başlarsa buraya gidebilir Füsun ya.
Gider. Tabii ki gider.
Ha.
Gider.
Yani senin başladığın yerde.
İlerisi o. Benim durumuma gelir. Evet. Evet. Benim başladım.
Evet. Ha.
Benim ama sadece
Zaten nereye gideceğini bilmiyoruz ki.
Ama tehlikeli ya.
Bütün bu şey.
Bunun sonu cinayete kadar gider ya.
Ay.
Ya keşke gitse mi?
yok be keşke gitse de gitmez.
<laughs> Keşke gitse mi? <laughs> Tamam. Bence burada keselim.
Evet.
Bence burada keselim.
Burada bittik. Bittik burada.
Hı.
Hoşça kalın. Kimse kesmeyeceğiz.
Bitti mi?
Evet.